Evet millet, bugün sonunda Venom karakterini farklı karakterlerle de karşılaştırabileceğiz. Arkadaşlar bugün Venom'u, yani bu karakteri hem Hulk karakteriyle hem de Thor karakteriyle karşılaştıracağız. Bakalım aralarında en etkilisi hangisiymiş. Arkadaşlar Knull ve Mephisto'da test edeceğim. Ama tüm savaş boyunca test etmeyeceğim çünkü 3 karakter var ve toplamda 6 savaş yapar. Bu da aşırı vaktimizi yemesini istemiyorum. Şeyden sonra da zaten test ettikten sonra da gelişimlerini teker teker göstereceğim. Birbirlerine üstünlükleri falan var mı onu da görmüş oluruz. Şimdi bir girelim. Knull'dan başlayalım bakalım hangisi daha iyi performans çıkaracak. Evet arkadaşlar şöyle başlayalım şimdi. Thor'la başlayacağım ilk olarak, bakalım ne kadar sürede bitirecek. Evet, öfke CTP'nin hasar artışı arkadaşlar erken devreye girince Thor'da biraz 5'i hızlı iptal ediyorum. Öbür türlü 5'i bekliyorum genelde. Şöyle tekrar uygulayalım. Evet, şu anda biraz geç girdiği için geç iptal ettim. Biraz daha iyi olur. Güzel. Şu anlık iyi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar 14. seviyede girdim. 14. seviyede girmemin sebebi de 3 karakteri de test edebileceğim, yani aynı kategoride test edebileceğim tek bölümün bu olması. Yani 25'e kadar aslında çok da uygun bir yer yok üçünü test edebileceğim. Şöyle gelsin bu arkadaşlar, bu fazdan sonra bir 22'ye kadar test edersek bence yeterli olur. Şurada vuracağım. Hatta kategori 3'ü de kullanalım. Güzel. Şurada durdurabiliriz bence. Arkadaşlar aslında 14. seviye bu 80 level karakterler için biraz düşük bir seviye ama aslında hazır böyleyken biraz daha devam etsek iyi olur arkadaşlar. Çünkü iyi göremeyeceğiz. Aradaki farkı iyi göremeyeceğiz. O yüzden biraz daha devam etmemiz daha doğru olur. En azından bir ejderha fazına kadar falan gelebiliriz belki. Tamam, bence burada kesebiliriz. Yani burada ejderha fazına girmesi lazım. Girmedi mi? Şimdi girer. Güzel. Şurada bakalım atlayacak oraya, aynen. Arkadaşlar şurada kesiyorum. 3 dakika 43 saniye Thor için yazacağım. Evet. Şimdi şundan da bahsetmem gerekiyor millet. Sentry lider olarak kullandığım sebebi şu, aslında daha etkili liderlerim de var. Arkadaşlar Hulk karakterinde ben saldırı artışı kullanamam. İşe yaramaz Hulk karakterinde. Çünkü Hulk YP üzerinden hasar veren bir karakter. O yüzden YP kullanmam gerekiyor. Ve iki tarafta da %30'luk bir artış sağlayan lider lazımdı. Thor ve Venom için şeyi kullanacağım. Sentry'yi kullanacağım. %30'luk saldırı artışı veriyor. Hulk içinse şeyi kullanmayı düşünüyorum. Nerede o? Doktor Ahtapot'u düşünüyorum. O da %30 YP veriyor. Yani aşağı yukarı aynı mevzuya gelecek. O yüzden Sentry kullanmak durumunda kaldım. Onun bilgisini vereyim. Şimdi bir de Venom'a geçelim. 3 karakter için de gene aynı desteği kullanacağım. Sadece lider Hulk'ta değişecek. Saldırı artışından yararlanamadığı için. 3 karakter için de Taskmaster desteğini kullanacağım. Şimdi merak ediyorum bakalım Venom ne kadar sürede tamamlayacak. Daha bir de arkadaşlar daha iyi sonuç görebilmek için, daha net bir sonuç görebilmek için bu karakterleri tabii ki bir de Mephisto'da da deneyeceğiz. Onun da bilgisini vereyim. Evet, şu anlık çok iyi bir başlangıç yapmadık ama. Evet arkadaşlar, Thor'da hemen baştan kafese yakalanmış mıydık hatırlamıyorum ama evet herhalde yakalanmıştık. Her neyse bir kere geri attı, şey oldu falan. Evet ya bunu özellikle Venom'da mı yapıyor anlamıyorum açıkçası. <laughs> Evet şöyle tekrar rotasyonumu uygulayacağım. Şurada geçeriz. Güzel. Güzel. Yani Venom'da çok sık geri atıyor. Yani bilmiyorum. Thor'da şey mi vardı? Süper zırh mı vardı? Ondan mı kaynaklanıyor acaba diye merak ediyorum da. Hadi şu fazı geçemedik mi hala abi? Geçsek iyi olur. Evet güzel. Evet ejderha fazına kadar gelip bırakacağım. Şurada kaçmam lazım. Neden kaçmıyor? Evet. Burada güzel bir hasar verebilmemiz lazım. Yani fena değil. Saldırımızı biraz yarıda kesti ama olsun. Güzel. Hatta arkadaşlar bayağı fazlaca da açtık aslında. Yani aniden bu kadar canının gideceğini tahmin edemedim. Neyse arkadaşlar Venom için de 3 dakika 48 saniyeyi not alacağım. Bir de Hulk karakterini görelim. Evet başlasın şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu arada Doktor Ahtapot'u kullandım. Sebebini de anlattım zaten. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar Hulk'la Thor karakterini pek geri atmıyor. Şeyi çok geri atıyor, Venom'u. Venom'da o açıdan biraz problem yaşıyoruz ama. Şurada bitirebilir miyiz? Bitiririz rahat. Bu arada arkadaşlar Hulk konusunda benim biraz fikrim değişmiş olabilir. Yani Hulk açıkçası beklediğimden biraz iyi çıktı şu son zamanlarda. Özellikle fark ediyorum. Zaten onun için ayrı bir video da yapmayı düşünüyorum. Onun da bilgisini vereyim. Güzel. Şimdi şeye kadar bir yol kaldı arkadaşlar. Ejderha fazına kadar. Acaba tekte gelebilir miyiz merak ediyorum.
Evet, rahat bile geldik <laughs> arkadaşlar. Rahat bile geldik. 4 dakikayı not alıyorum şuraya. Bir de girelim bu karakterleri Mephisto'da deneyelim. Evet, ilk olarak Venom'la başladım millet. Şöyle bakalım. Mephisto'yu ne kadar sürede tamamlayabileceğiz. Arkadaşlar şunu belirtmeliyim ama Venom ve Hulk karakteri dövüşçü karakterler, ancak Thor evrensel karakter. Yani Venom'la Hulk'ın burada dezavantajı var. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü öbür türlü biraz haksızlık oluyor. Geçtik mi ilk fazı? Çok güzel. İlk fazı geçmişiz. Şöyle süresini bekleyeceğim. Gayet iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu fazdan sonra bitirebiliriz. Bir de 19. seviyede girdim. Onu da belirteyim. Şurada güzel bir hasar veririz diye tahmin ediyorum. Gayet güzel. Tabii şey yedik. Sorun yok. Yani şu iş bar dolmadan şu işi bitirebilirsek çok güzel olur ama bilmiyorum bitirebilir miyiz? Evet, neredeyse bitiyordu. Şöyle gidelim. Bu arada Sentry aşırı hızlı bir karakter arkadaşlar. Uçuyor resmen. Ama şurada çok rahat bir şekilde bitireceğiz artık. Hemen notumu alıyorum. Arkadaşlar 3 dakika 49 saniye gibi bir süre Mephisto'nun 19. seviyesinde kaldı. Girelim bir de Thor karakterini test edelim. Şöyle başlayalım. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar Thor'un diğer iki karakterden biraz daha avantajı var bu konuda. Çünkü evrensel bir karakter. Yani bunu göze almamız lazım. Bence Thor'un bıraktığı saniyeden, yani geriye kalan saniyeden biraz daha az kalmış gibi düşünebiliriz. Bu şekilde daha adil olur diye düşünüyorum. Öbür türlü öbür karakterlerin biraz hakkını yiyebiliriz. Ha, bitti mi? Güzel. Bittiğini fark etmedim. Evet, şurada güzel. İyi bir hasar verdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında 80 level karakterlerin pek çoğu son derece etkili oluyor. Yani ben o yüzden hemen hemen bütün 80 level karakterleri kasmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok güçlüler. Yani şu hasara arkadaşlar imkan yok. Kategori 3 bir karakter veremez. Şurada Sentry'ye geçeyim de biraz hızlanalım.
Evet. Özel ekipman etkisi biraz geç devreye girdi. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Kategori 3 yeteneğin de olsa da gerçi o kısmı da es geçerdik ama hemen şurada bitiririm. Evet. Arkadaşlar 3 dakika 47 saniye gibi bir ekstra süremiz kaldı. Bir de son olarak Hulk karakterine girip karakterleri inceleyip videoyu yavaştan bitirelim. Başlayalım bakalım Hulk ne kadar sürede tamamlayacakmış. Evet, şöyle başlasın. Bu arada arkadaşlar Hulk karakterinde rejenerasyon olduğunu da belirteyim bir yandan da. Bilginiz olsun yani. Evet, şurada artık ilk fazı geçeriz diye tahmin ediyorum. Kategori 3 yeteneğimi kullanmak istemiyordum ama garanti olsun diye kullandım. Evet, bitti. Güzel. Bakalım bu kısmı ne kadar sürede bitireceğiz. Şurada tekrar rotasyon uygulayacağım. Şurada büyük bir hasar bekliyorum. Hadi. Çok güzel, hadi. Harika bir hasar. Evet, şurada sersemi yemeseydik ama daha güzel olurdu. Her neyse. Şurada artık yavaştan bitirmeyi ümit ediyorum. Bar dolmadan bitirebilseydik çok güzel olurdu ama maalesef arkadaşlar yani bar için yapabileceğim bir şey yok. Bu çok kötü oldu ya. Evet, şunu beklemek zorundayım. Evet, Thor'da ufak tefek bir şeyler kaçırdık. Arkadaşlar bence Thor'un saniyesini bir 5 saniye fazla yazabiliriz. 39'du bu arada. Biraz geç durdurdum. Thor'un saniyesi Thor diyorum ya, pardon. Hulk'ın saniyesini 5 saniye fazla yazabiliriz. Çünkü bir iki defa sersem yedim. Onları araya katmam gerekiyor. Yoksa karaktere biraz haksızlık etmiş olurum diye düşünüyorum. 39 5 eklersek arkadaşlar kaç yapar? 44 yapar. 3 dakika 44 saniye gibi bir süremiz de Hulk'la kaldı diye düşünebiliriz. Şimdi girip bir de karakterleri inceleyip yavaştan videoyu bitirelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak karakterleri inceleyelim istiyorum sonuçları söylemeden önce. Önce Hulk'tan başlayalım. Kostümde esas detaylarına çok girmeyeceğim. Özel ekipman olarak rejenerasyon var arkadaşlar. Aslında rejenerasyonla PvE'de son derece etkili olduğunu söyleyebilirim. Bu karakteri kesinlikle öfke falan takmanızı tavsiye etmem. Artefakt olarak kendi artefaktı var arkadaşlar. Hulk karakterinin ki bu da aslında gayet iyi denilebilir. Bunu bedava vermişlerdi. YP'sini artırıyor. Zaten YP'si de aynı zamanda hasarına da etkiyor. Bunu da bir kenara yazmamız lazım. Bunun dışında ISO 8'leri full. Kahraman türü full. Yetenekleri son 3'ü full. Bunun dışında arkadaşlar Bakalım şöyle 4 Odin Urusu var. Ancak arkadaşlar şunları söyleyeyim de. Şu Odin Uruları benim çok eskiden taktığım Odin Uruları. Yani fiziksel saldırı bu karakterde hiçbir işe yaramıyor. Benim yaptığımı yapmayın sakın. Ben bunu çok önceden yapmıştım. Ta işte Endgame kostümü geldiği zamanlar yapmıştım. O zaman da fiziksel saldırı oluyordu ama şu anda olmuyor. Şu anda tamamen YP takmanız lazım. Bu tür Odin Uruları sakın takmayın. Yani bu Odin Uruları saymamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü bir etkisi yok bu Odin Urularının. O yüzden de iki Odin Urusu olarak düşünebiliriz. Çünkü çift YP'li Odin Urularım var. Şu an var mı acaba elimde? Olsaydı takardım. Her neyse iki tane Odin Urusu var. Ve full YP'ye önem vermeye çalıştım. Bunun dışında detay kısmı da zaten gerekli PV özellikleri full. Thor'a bakalım. Kostümü, destansı, CTP olarak öfke CTP var. Artefakt olarak kendi artefaktı var ki bu da bizim zaten işimize yarıyor. Bunun dışında ISO 8'leri full, kahraman türü full, yetenekleri son 3'ü full. Hiç Odin Urusu yokmuş arkadaşlar Thor karakterinde ve detay kısmına baktığım zaman gerekli PV özellikleri fullmüş. Son olarak Venom'a da bakalım. Kostümü, destansı, özel ekipman olarak öfke CTP var. Artefakt olarak kendi artefaktı yok. Diğer iki karakterin kendi artefaktı var. Bunu da bir kenara yazmamız lazım. İçgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt kullanmışım. ISO 8'leri full, kahraman türü 5'e kadar basmışım. Henüz fulllememişim. Bunun dışında arkadaşlar diğer iki karakterde aslında şunları fulllemişken bu karakterde fulllememişim. Sanırım unutmuşum. Önemli değil yani bu karakterde son 3 yetenek de full değil. Bunun dışında bir tane Odin Urusu var ve detay kısmına baktığımız zaman da gerekli PV özelliklerinin full olduğunu görebiliyoruz aynen. Arkadaşlar şimdi şunu belirteyim. Gelişimleri çok yakın. Yani gördünüz siz de kendinizde zaten. Bir de sonuçlara geçelim. İlk olarak Knull için konuşuyorum. Venom'la Knull'u 3 dakika 48 saniye kala tamamlamışız ejderha fazına kadar. Hulk karakteriyle Knull'u 4 dakika kala tamamlamışız. Thor'la da 3 dakika 43 saniye kala tamamlamışız. Yani arkadaşlar şaşırtıcı bir şekilde Hulk karakteri Knull'da birinciymiş. Ki zaten Knull biraz daha adildi arkadaşlar. Çünkü hani Knull'da bir tür avantajınız yok. Mephisto'da var ama Knull'da yok. Ama arkadaşlar Mephisto'da dövüşçü karakterler dezavantajlı. O yüzden Thor biraz daha avantajlı bu konuda. Onu belirteyim. Peki Mephisto'da sonuçlar ne? Mephisto'daki sonuçlar da şu şekilde. Venom 3 dakika 49 saniye kala tamamlamış ilk iki fazı. Hulk 3 dakika 44 saniye kala ve Thor da 3 dakika 47 saniye kala tamamlamış. Yani bu sonuçlara baktığımız zaman arada çok ufak farklar var. Venom'la Thor arasında 2 saniye fark var. Thor'la Hulk arasında 3 saniye fark var. Birinci Venom, ikinci Thor ve üçüncü de Hulk karakteri.
Yani arkadaşlar bu sonuçlara baktığımız zaman şimdi ben kendi fikrimi belirteceğim. Sizin fikriniz belki başkadır, onu bilemem ama bu sonuçlara baktığımız zaman aslında genel olarak en iyi karakter Hulk gibi görünüyor. Hani Venom'un işte artefaktı yok, işte ne bileyim Thor'da hiç Odin Urusu yok falan. Hani bu tür ufak tefek farklılıklar da var. Zaten birbirlerine de yakın aslında kalan sahneler ama bana kalırsa en iyisi Hulk gibi görünüyor arkadaşlar. Yani Hulk'ın, çünkü Hulk'ta çok güzel bir olay var arkadaşlar. O da şu. Hulk'ta sizin hasar gibi bir derdiniz hiç yok. Sıfır. Yani öfke CTP'de bile gene hasar bir miktar dikkat etmeniz gerekiyor. Enerji CTP ya da yıkım CTP'de olduğu kadar dikkat etmeniz gerekmiyor belki ama gene de bir nebze dikkat etmeniz gerekiyor. Ancak Hulk'ta rejenerasyon kullandığınız için hiç dikkat etmeseniz de olur. İstediğiniz gibi oynayın. Sadece rotasyon uygulayın yeter. Yani böyle bir avantajı da var Hulk'ın ve rejenerasyon CTP ile yapıyor bunu. Ve arkadaşlar hani şöyle bir durum da var. Tamam, şu anda bu videoda PvE için konuşuyoruz. O ayrı bir mevzu ama arkadaşlar eğer ki genel oyun açısından değerlendirirsek Hulk diğer bütün kategori 4'lerden, şu anda oyunda bulunan bütün kategori 4'lerden çok çok daha PvP'de etkili bir karakter. Bunu da göz önüne almamız lazım. Yani aslında burada Hulk karakterinin değerini görebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim. Ben önceki videolarda falan hani biraz daha Hulk'ı geri sıralara falan koymuştum ama hani şöyle baktığımız zaman aslında tekrarda Hulk'ın değerinin biraz, yani hakkını biraz yemiş olabilirim <laughs> arkadaşlar Hulk karakterinin. Yani böyle baktığımız zaman sanki biraz daha iyi gibi duruyor Hulk. Yani emin değilim. Hani daha fazla test falan lazım ama Hulk belki de oyunun en güçlü karakteri olabilir. Venom da bana kalırsa, yani şurada arkadaşlar sonuçlara baktığımız zaman zaten hani Knull'da Venom ikinci, Mephisto da birinci olarak görünüyor. Üstelik dövüşçü olmasına rağmen Thor biraz daha geride kalıyor. Hani Venom da güzel. PvE yönünden çok güzel bir karakter. Ama arkadaşlar hani çok yönlülük olsun ya da işte Hulk'ı kullanmasının daha rahat olması olsun falan derken Hulk karakteri çokça öne çıkıyor. Ancak şunu da belirteyim. Hulk karakterinin şöyle bir olayı da var arkadaşlar. YP olmadan Hulk pek bir işinize yaramayacak. Benim YP'm çok iyi. Pek çok oyuncudan iyi. Onu söyleyeyim. %81 kadar kart etkilerim de var. Bunun dışında ajan seviyem de var. %5.68. Bunun dışında Hulk karakterinde işte bir sürü YP var. Aynı zamanda iki tane de çift YP urusu var. Bunları da göz önüne almak lazım ve özel ekipmanda da rejenerasyon CTP'nin YP'si çok yüksek. Zaten 34'te fullanıyor bakın dikkat ederseniz. YP'si 34 full, bende 33.1 gibi bir YP de var rejenerasyonda. Yani yüksek bir YP. Bunları da göz önüne almamız lazım. Yani oldukça yüksek bir YP verdim ben Hulk karakterine. Bu da tabii ki hasarını etkiliyor.
Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Bunlara hani dikkat etmeniz açısından söylüyorum. Sizin fikriniz daha farklı olabilir ama bana kalırsa Hulk baya baya sağlammış. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Sanırım benim sıradaki basacağım karakter, kategori 4'e basacağım karakter Hulk olacak. Çünkü hem PvP'de daha etkili olacağım hem PvE'de daha etkili olacağım. Pek çok yerde işime yarayacak. Ancak son olarak bitirmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Baş düşman modu bizim bu karakterleri değerlendirebilmemiz için tek mod değil. Çünkü baş düşman modu bu oyunun çok küçük bir kısmını oluşturuyor. Yani benim bu karakterleri mutlaka en azından bir dorman moda da test etmem lazım. Aynı zamanda bu karakterleri bir ittifak savaşında şeyde yani ittifak savaşının efsanevi modunda en azından da test etmem gerekiyor ki bu konuda kesin bir şey diyebileyim. Ama hani bana kalırsa Hulk özellikle kullanışlılık açısından da olsun diğerlerinin önüne geçiyor diyebilirim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce hangi karakter daha iyi? Bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.